Cengiz'i mi burada? Cengiz, Cengiz, Cengizci olmak lazım. İşte Cengizci olduğun belli. Cengizci olduğun için Osmanlı'yı sevemiyorsun. Bu belli işte, belli oluyor. Nereden geldiğin, neyi düşündüğün. Saysana Cengiz'in. Sana Osmanlı'nın kırk iki göbek atasını sayayım. Nereye kadar gideyim? Oğuzhan'a kadar. Nereye kadar gideyim? Nuh Aleyhisselam'a kadar. Saysana Cengiz'in üç beş atasını. Say, adam olduğunu göreyim ben senin. Sevgili dostlar, hepinizi muhabbetle selamlıyorum. Son günlerde yine bir Osmanlı e, tarihi, Osmanlı üzerinde bir takım e, tartışmalar yaşandı. Malumunuz Emrah Safa Gürkan e, adındaki tarihçi Osmanlı ile ilgili bilhassa Emir Timur'u konuşurken Osmanlı ile ilgili çok tartışılacak açıklamalarda bulundu. E, bayağı da bir gündem oldu. E, benim açıklamam gecikti. Çok da sualler geldi. Bana da attılar. Hocam niye bir şey söylemiyorsun dediler. E, maalesef o günlerde, onun açıklama yaptığı günde ben e, Balıkesir Kepsut'taydım. Oradan geldim Almanya Münih'e uçtum. Münih'te birinci Münih Kitap ve Kültür Fuarı'na katıldım. Üç gün orada, üç gün boyunca söyleşim vardı, e, konuşmam vardı, kitap imzalamam vardı. Yani gün boyu fuar alanında olduğum için bir video çekme imkanım da olmadı. Ama ilk fırsatta, çünkü bu tip tarihi konular ölmez. O söyledi söyleyeceğini, gitti. Biz de cevabımızı vereceğiz. Tarihe not düşeceğiz. Aslında konuşulmamış şeyler değil ama ortada farklı iddialar var. Aşağılayıcı ifadeler var. Ee, onun için mutlaka bir takım açıklamalar gerekiyor. Şimdi tabii Emir Timur'u konuşurken Osmanlı'ya da devamlı bir surette atıfta bulunuyor. Bir de Ankara Savaşı var. Şimdi Yıldırım'la ilgili konuşurken yani Osmanlı'yı bayağı bir aşağılıyor ve Yıldırım'a mesela sen kimsin? Sultan unvanını kullanamazsın, han unvanını kullanamazsın diye bir ifadede bulunuyor. Karşısındaki kişi soruyor. Yani birisinden izin mi alması lazım? Sultan unvanını kullanabilmesi için birisinden izin mi alması lazım? Tabii sultan, özellikle bunu söylüyorum. Çünkü aslında bir taraftan han diyor, han unvanını kullanamaz. Bir taraftan da bakıyorsun sultan. Bunları karıştırıyor mu birbiriyle onu bilemem ama ağzından çıkan ifade sultan unvanını kullanabilmek için Cengizci olmak lazım diyor.
Cehaletin bu kadarı olamaz. Yani gerçekten bir profesör nasıl böylesine cahil olur, böylesine bilmediği konuda ahkam keser, anlamak mümkün değil. Anlamak mümkün değil. Yani bir defa sultan unvanını Müslüm, Müslümanlar kullanır. Müslüman olmayan hükümdarlar sultan unvanını kullanmaz. Hangisi kullandı? Cengizci olmak lazımmış sultan unvanını kullanmak için. Hani onu orada nasıl kullanırsın ya, öyle bir ifadeyi nasıl kullanırsın? Cengizci olmak lazım. Ne demek bu? Demek ki Cengiz'den itibaren sultan unvanını kullandılar. Beyefendi, sultan unvanını kullanılırken Cengiz hayatta yoktu. Türkler tarafından söylüyorum. Türkler tarafından sultan unvanı kullanılırken Cengiz hayatta yoktu. Sen ilk sultan unvanını kullanan hükümdarın kim olduğunu biliyor musun? Evet, ilk Gazneli Mahmut kullandı. Gazneli Mahmut sultan unvanını kullandı. Sonra Selçuklu Devleti'nin kurucusu Tuğrul Bey, daha kurucu hükümdar, sultan unvanını kullandı. Sultanul Muazzam unvanını aldı. Bakın, kullanıyorlar sultan unvanını. Alparslan sultan unvanını kullanıyor. Melikşah sultan unvanını kullanıyor. Senin bunlardan bir haberin yok mu? Bunları duymadın mı? Bunları bilmiyor musun? Neyin Cengizcisi olmak lazım? Bunlar Cengiz soyundan mıydı? Osmanlı niye Cengizci olsun? Osmanlı Cengiz soyundan mı? Soy sopu da mı karıştırıyorsun? Hiçbir şeyi de mi bilmiyorsun? Açıkçası akıl alır iş değil sevgili dostlar. Yani her birisi <laughs> hani kendi böyle gülerek şey konuşuyor ya, kakara kikiri. Aslında tam kakara kikiri cevap verilecek birisi. Tam öyle. Şimdi Osmanlı'da sultan unvanını kim kullandı? Yıldırım mı kullandı? Bakın, Orhan Gazi sultan unvanını kullandı. Kitabelerde sultan unvanını kullandı Orhan Gazi. Osmanlı'nın ikinci hükümdarı. Peki Murad-ı Hüdavendigar sikkelerde kullandı. Orada Orhan Gazi'den itibaren, birinci Murat'tan itibaren Osmanlı'da sultan unvanını kullanarak geliyor ve Yıldırım Bayezid de kullanıyor. Kimseden de izin almıyorlar. Evet, halife bunları tanıyor. Bu sultan unvanını tanır. Bazen sultan unvanını halife verir ama illa sultan unvanını izin alacak diye de bir şart yoktur. Mesele onun kendini öyle görmesidir, o hizmette görmesidir. Müslümanların sultanı, hakanı, hanı, bak han, hanlık da Moğol'dan gelen bir şey değil. Oğuzhan'ı duymadın mı?
Karahan'ı duymadın mı? Hanlık da Hakan, Han, bunlar da yine Türk hükümdarlarının İslam öncesinde de kullanmış olduğunu, kullanmış olduğu lakaplardandır, unvanlardandır. Bunları, bunları duymuyor mu? Bunları bilmiyor mu? Gerçekten anlamak mümkün değil. Bakın han unvanı da Osmanlı'da birinci Murat'tan itibaren han unvanı kullanılıyor. Yıldırım Tuğra'da kullanılıyor. Çelebi Mehmet paralarda kullanıyor. Yine bakın kimden itibaren geliyor? Burada da birinci Murat Han'dan itibaren bu unvanı Osmanlılar da kullanıyorlar. Henüz Timur'la hiçbir ilgileri ve alakaları da yok. Cengiz'le ne ilgileri var ne alakaları var. Kaldı ki Cengiz'e onlar zaten bakmazlar bile. Yani Cengiz onların baş düşmanları. Baş düşmanları. Cengiz'in adı esamesi kalmamış Osmanlı artık ortaya çıkarken bunların zamanında. Bunları nasıl Cengizci olmak lazım? Allah Allah. Bunu nereye oturtur, nereye kor? Gerçekten bunu anlamak mümkün değil. Çok talihsiz bir söz. Yani şimdi yine karşıdaki soruyor işte Oğuz'dan geldi falan. Hani belki kendisine bir hatırlatmak yapmak istiyor. Hani Oğuz'dan geliyor işte han unvanını kullanamaz mı, sultan unvanını kullanamaz mı? Karşıdaki soruyu soran belki kendisine hatırlatma maksadıyla soruyor. Ama o oradan değil, o başka bir noktada. Ne Oğuz'u ya at hırsızı. Gerçekten sevgili dostlar, yani öylesine talihsiz bir söz ki şu anda bunlar zamanında söylendi. O at hırsızları cevabını aldı. Çoklarına bunların cevapları verildi. Bunlar akla gelebilecek hususlar değil. Ama maalesef ben Osmanlı'yı hani kimden itibaren Kalkondil'den Yorga'ya kadar, Yorga'ya kadar, Zinkayzen'e kadar, bütün Hammer'ine kadar bütün batılı tarihçiler, niceleri, Mihai Maxim'e kadar, Blažković'e kadar, günümüzde geçmişte çağdaşı olan tarihçiler, Türk tarihçileri, Osmanlı tarihçileri, Osmanlı'nın adaletini, insafını, merhametini, yiğitliğini, mertliğini, vatanseverliğini, her şeyini öve öve bitiremezler.
Osmanlı'ya bölücü diyen bölücüdür. Osmanlı'ya at hırsızı diyen lakaben at hırsızıdır. Bu da burada at hırsızlığı lakabını almıştır. Başka hiçbir şey değil. Osmanlı'ya zalim diyen kendisi zalimdir. Osmanlı'nın bütün o yiğitliklerini, mertliklerini, şecaatlerini, kahramanlıklarını, vatan aşkını, vatan sevdasını ciltlere sığmaz anlatanlar. Bunları sadece Türk ve Osmanlı tarihçileri için söylemiyorum. Bütün Batı tarihçilerinden de toplasanız ciltlere sığmaz, ciltlerce eserler yazdılar. Hala da yazıyorlar. Araştıranlar hala Osmanlı'yı araştırdıkça ki kaybedilen nice eserlerden sonra bulunabilenler, mevcut olanlardan ciltlere sığmaz, kütüphanelere sığmaz eserler ortaya çıkıyor. Ama ideolojik bakanlar, ideolojinin tesirinde olanlar maalesef göremiyorlar. Bu at hırsızı da göremiyor. Lakaben söylüyorum, hani meslek olarak değil. Onu, onu diyen böyle biridir. Bu da bunu göremiyor, anlamıyor hemen. Vay efendim böyle ya e, Oğuz diyorlar, Oğuzlardan değil. E bir de kayı uydurdular. Allah Allah. Ne bunlar? Şimdi bakın. Benim hocam diyecek, bir yere gelecek. Halil İnalcık. Onun hocası Fuat Köprülü diyecek. Ve gidecek. Şimdi bak. Onların ne söylerse doğru. Bu acaba onlar ne diyor diye bakmıyor mu? Mesela Halil İnalcık Osmanlıların Oğuz'dan olduğunu net söylüyor. Hani her şeyi doğru. Halil İnalcık'ın bu sözünü duymadı mı? Misal olarak söylüyorum şimdi. Kendi şeyini ben her şeyini doğru demem. Doğrusuna doğru, eğrisine eğri derim. Bugüne kadar da onu söyledim. Şimdi sen yine anlatacağım başka noktalarda işte e, Fuat Köprülü o diyorsa doğrudur. Sanki ayet misali söylüyor. Peki Fuat Köprülü de Kayı'dan olduğunu söylüyor. Deden tarihçi. Tarihçi deden. Baban tarihçi Halil İnalcık. Oğuz'dan olduğunu söyledi, onu sildin. Kayı'dan olduğunu söylemedi. Hadi orada baban tarihçi. Peki o diyorsa doğrudur dediğim Fuat Köprülü Osmanlı'nın Kayı'dan geldiğini uzun bir makaleyle yazdı ve Paul Fitek'i çürüttü de çürüttü. Neyi görüp bunları niye görmüyorsun şimdi? Bunları niye almıyorsun da burada at hırsızlığı yapıyorsun?
Sevgili dostlar, Oğuz'dan olduğunu bütün Osmanlı kaynakları, işte Halil İnalcık'a kadar günümüzdeki bütün tarihçilerde istisnasız hepsi söylerler. Bunu söylemeyenler Osmanlı'nın can düşmanlarıdır, kan düşmanlarıdır. Başka hiçbir şey değil. Onlarda ilmilik yoktur. İlmilik olmadığı için de sözlerinin hiçbir tesiri kalmadı. Hepsine hakkıyla cevap verildi. Ben de Osmanlı Gerçekleri kitabımda uzun uzun bunlara değindim. Bunları yazdım. Bakınız Kayı'dan olduğunu ünlü tarihçilerimiz Şahabettin Tekindağ, Faruk Sümer, İsmail Hakkı Uzunçarşılı, Fuat Köprülü, Fehamettin Başar, Üçler Bulduk, Erhan Afyoncu, Mehmet İnbaşı. Bakın her birisi size burada yüzlerce yeni çağcı tarihçiyi sayarım. İstisnasız her biri Osmanlı'nın Kayı'dan geldiğini net bir şekilde ifade ederler. Ben bu konuda mesela Halil İnalcık söyledi bunu. Ona da söylettiler. Ben bunları hem yazdım, hem konuştum, hem kitaplarıma yazdım, hem televizyonlarda konuştum, cevaplar verdim. Halil İnalcık'a Bilecik'te, Bilecik'te yeni çağcılar bir sempozyum yaptılar, davet ettiler. Halil İnalcık oraya gidemedi. İddiasını, iddiasını sadece bir e, konuşmada, bir söyleşide de dile getirdi Yalova'da. Karşısında soru soran kimse yoktu. Soru da almadı. Ama kendisi bir ulusal sempozyumda neredeyse on beş tane yeni çağcı hocanın katıldığı sempozyuma gidip orada dillendiremedi. Çünkü verilecek cevabı yoktu. Kendisini televizyonlarda davet ettim. Yüreğin yetiyorsa gel dedim. Kayı boyundan değilse hangi boydan? Söyle de seni paçavra etsinler dedim. Kendisinin de kendisinin de e, yayın kurulunda olduğu derin tarihte yazı yazdım. Bana hiçbir cevap veremedi. Kitaplarımda yazdım. Söyleşilerimde, televizyonlarda. Veremeden de öldü gitti. Bir iddia olarak kaldı. Veremedi bunu. Bakın yabancı tarihçiler, Hammer'i, Yorgas'ı, her birisi bunları söyledi. Sadece yine Osmanlı düşmanlığıyla ün salmış, Osmanlı'nın kuruluşunu bir kara delik olarak gören Colin Imber gibiler bunu savundular. Onlara İlber Ortaylı, yine bu at hırsızı çok sever. İlber Ortaylı karanlıkta kılıç sallayan adamlar diye ifade etti. Evet, bu da karanlıkta kılıç sallıyor. Açık kapı omuzluyor. <laughs> Ya biraz belge oku. Biraz belgelere bak.
Biraz paralara bak. Paralarda hangi boyun damgası var? Hangi boyun? Ne zamandan beri geliyor? Kitabelerde hangi damgalar var? Sadece kaynaklara bakma. Eşyalara bak. Damgalara bak. Paralara bak. Olmadı kaynaklara bak Ahmedi'den itibaren. Bütün bunlara bak. Ondan sonra konuş. Kafadan atma, karanlıkta kılıç sallama. Çok gülünç duruma düşersin. Gerçekten gülünç duruma düşülecek bir husus sevgili dostlar. Onun için Osmanlı'nın Oğuzlardan geldiği, Kayı'dan olduğu net bir biçimde bugün ilim alemince tartışmasız kabul edilmiştir. Bunun karşısında kimse bir belge ortaya koyamaz. Eğer bunu konuşacaksa bütün o belgeleri ortaya koyup cevap üzerinden gitmelidir. Cevabını vermelidir. Öyle çıkıp o değil, öyle mi değil, ne Oğuz'u ne Kayısı uydurma falan. Ya. <laughs> Gerçekten gülünç. Cengizci olmak lazım. Allah Allah, Cengizci olmak lazım ne demek ya? Cengiz'in soyu nereden geliyor söylesene. Osmanlı soyu ta Oğuzhan'a kadar kırk iki göbek sayarım. Cengiz'in üç atasını saysana. Hadi say. Nereden geliyor Cengiz'in soyu? Cengiz de bir aşiretin başı. E ne oldu? Ne oldu? Çıktı han ünvanını aldı. Han ünvanını aldı. Evet aldı. Kendisi aldı. Cengiz'in hangi atası handı söylesene. Cengiz nereye dayanıyor? Cengiz'in kutsallığı nereden? Cengiz devlet şeyi mi gördü? Girdiği yerleri yakıp yıkmaktan başka ne götürdü? Bir medeniyet mi götürdü? Hangi medeniyeti götürdü? Kan gölüne çevirdi girdiği yerleri. Kütüphaneleri yok etmekten, kitapları, kütüphaneleri ırmaklara atmaktan başka ne yaptılar söyler misin Cengiz'in kendisi? İşte at hırsızı Cengiz'dir. Domuz hırsızı Cengiz'dir. Domuz çobanıdır. Ne yaptı Cengiz? Yakıp yıkmaktan başka. Cengiz'i mi burada Cengiz, Cengiz, Cengizci olmak lazım. İşte Cengizci olduğun belli. Cengizci olduğun için Osmanlı'yı sevemiyorsun. Bu belli işte, belli oluyor. Nereden geldiğin, neyi düşündüğün. Saysana Cengiz'in. Sana Osmanlı'nın kırk iki göbek atasını sayayım. Nereye kadar gideyim? Oğuzhan'a kadar. Nereye kadar gideyim? Nuh Aleyhisselam'a kadar. Saysana Cengiz'in üç beş atasını. Say, adam olduğunu göreyim ben senin. Devam edeceğim sevgili dostlar.